Five laps to go.
Formula birde perde arkası yine çok hareketli. F I A'dan yeni bir teknik direktif geldi ve bu e, sanki şampiyonanın gidişatını biraz değiştirebilir gibi. Özellikle de McLaren'ın son zamanlardaki çıkışını düşününce.
Evet evet, tam üstüne bastın.
Senin için F bir Scope kanalının bu konudaki detaylı analizini, hani o Flexi-Wing meselesini mercek altına aldık. Bakalım bu teknik hamle ne anlama geliyor, şampiyonluk mücadelesini nasıl etkiler?
Aynen öyle. Konumuz tam olarak bu. McLaren'ın o çok konuşulan, hatta biraz da dahice denilen esnek ön kanatları ve F I A'nın İspanya G P'si öncesi buna tabiri caizse dur demesi.
Dur demesi, evet.
Neden şimdi oldu, McLaren ne yapıyordu da bu kadar hızlıydı, Red Bull'un buradaki rolü neydi ve tabii en önemlisi sonuçları ne olacak? Bunlara bakacağız işte.
Harika, o zaman hemen dalalım. Bu McLaren'ın kanat olayı neydi tam olarak? Yani dışarıdan bakınca pek bir şey anlaşılmıyordu sanırım.
İşte işin ilginç yanı o. Düşük hızlarda ya da araç dururken hani F I A'nın o standart testleri var ya, onlarda kanat gayet normal. Yani kurallara uygun görünüyor.
Hı hı.
Ama iş piste çıkıp hızlanmaya başlayınca, özellikle böyle üç yüz kilometre gibi süratlerde o aerodinamik yük bindiğinde kanat hafifçe geriye doğru esniyormuş.
Aa, ilginç. Peki bu esneme ne işe yarıyordu?
Şöyle düşün, kanat hafifçe esneyince hava direnci azalıyor. Bu da hem düzlük hızını arttırıyor hem de aracın farklı viraj tiplerindeki dengesini iyileştirmelerine olanak tanıyordu. Yani tam bir e, kural kitabının gri alanı kullanımı diyebiliriz. Zekice aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Statik testlerde sorun yok ama dinamik yük altında avantaj sağlıyor. Peki rakipler, hani Red Bull başta olmak üzere, bunu nasıl fark etti? Bizim göremediğimiz bir şey mi vardı?
İşte burada F bir mühendisliğinin ve biraz da casusluğun o ince detayları devreye giriyor. Red Bull mühendisleri e, yavaşlatılmış yüksek çözünürlüklü kamera kayıtları kullanmışlar.
Vay canına.
Hatta termal kameralarla bile baktıkları söyleniyor ve bu analizlerle McLaren kanadının seksen kilometreden üç yüz yirmi beş kilometre hıza çıkarken nasıl milimetrik de olsa geriye doğru büküldüğünü, yani esnediğini tespit etmişler.
İnanılmaz bir detaycılık. Peki sonra ne yaptılar? Hemen F I A'ya koşturup resmi bir protesto mu verdiler?
Yok, hayır. Daha nasıl desem stratejik davrandılar. Ellerindeki bu verilerle F I A'ya gitmişler ama resmi bir şikayet dilekçesi yerine Ee, kuralların bu konudaki yorumunu netleştirir misiniz diye sormuşlar. Bir nevi sessiz diplomasi yani.
Hmm, anladım.
Hatta Christian Horner'ın da direktiften hemen önce kuralların ruhuna aykırı bazı bileşenler var, bunlar ele alınmalı gibi bir yorumu oldu. Zamanlaması oldukça manidar tabii.
Tabii tabii. Ama McLaren tarafı da diyor ki biz kuralların dışına çıkmadık ki. Yani Red Bull'un bu hamlesi biraz da rakibin hızını kesmek için bir oyun bozanlık gibi de görülebilir mi? Sonuçta F bir bu, gri alanlar hep var.
İşte bu çok kritik bir nokta ve F birdeki o bitmeyen tartışma. Yenilik nerede biter, kuralı suistimal etmek nerede başlar? F I A da sanırım bu belirsizliğe bir son vermek istedi.
Peki ne yaptı F I A? Yeni direktifle ne değişti?
Yeni direktif şunu diyor, tamam standart dikey yük testleri devam edecek ama buna ek olarak kanadın özellikle aerodinamik yük altında nasıl davrandığını ölçecek yeni testler getiriyoruz. Yani burulma ve dönme stres testleri. Bu testler tam da McLaren'ın kullandığı türden bir esnemeyi tespit etmek için tasarlanmış gibi duruyor.
O zaman bu McLaren için ciddi bir darbe. Sadece kanadı değiştirmekle kalmayacaklar anlaşılan.
Aynen öyle. İşin kötü tarafı da bu aslında. O ön kanat tek başına çalışan bir parça değil. Tüm aerodinamik paketin, yani taban kenarlarının, fren soğutma kanallarının falan hepsinin ayarı o kanadın esnemesine göre yapılmıştı.
Yani domino etkisi gibi.
Kesinlikle. Şimdi sadece kanadı değil, onunla uyumlu çalışan tüm sistemi elden geçirmeleri, yeniden tasarlamaları ya da en azından adapte etmeleri gerekecek. Bu da ciddi bir ayar yapma özgürlük kaybı demek.
Peki bunun pist üstündeki karşılığı ne olur? Daha fazla önden kayma mı mesela? Yüksek hızda dengesizlik, lastikler daha çabuk mu aşınır?
Evet, tam olarak bu tür sorunlar ortaya çıkabilir. Viraj girişinde önden kayma artabilir, yüksek hızlı bölümlerde araç daha dengesiz olabilir, bu da lastik aşınmasını olumsuz etkileyebilir.
Tur başına sıfır nokta iki sıfır nokta üç saniye gibi tahminler okudum. Bu F bir için devasa bir fark.
Çok büyük, çok büyük. Üstelik düşün, bu teknolojiye ne kadar mühendislik kaynağı harcadılar, özel karbon katlamalama teknikleri, iç yapılar falan. Bütün bu yatırım bir anda şey, boşa gitmiş oldu.
Takım patronu Andrea Stella, kurallara adapte olacağız demiş ama.
E tabi diplomatik bir cevap. Ama bu adaptasyonun ne kadar hızlı olacağı ve ne kadar performans geri kazanabilecekleri şu an için büyük bir soru işareti.
Peki ya Red Bull? Onlar bu işten karlı mı çıktı şimdi?
Şöyle diyelim, Red Bull'un ön kanat felsefesi zaten daha muhafazakardı. Yani bu kural değişikliğinden en az etkilenecek takım muhtemelen onlar.
Bu durum F birin sadece pistte değil, e, kurallar masasında da bir mücadele olduğunu gösteriyor.
Kural mühendisliği yani.
Aynen, kural mühendisliği. Red Bull bu konuda hep çok usta olmuştur. Kuralların sınırlarını zorlama ve yorumlama konusunda. Bu onlar için pist dışında kazanılmış net bir stratejik zafer gibi görünüyor.
Anlıyorum. Yani senin izlediğin şampiyonluk yarışında dengeler, işte bu teknik direktifle bir anda değişmiş olabilir. Kartlar yeniden dağıtılıyor belki de.
Kesinlikle öyle. Başka takımlar da mesela Aston Martin, Mercedes falan benzer konseptleri denemiş olabilir ama anlaşılan Mclaren bunu en ileri seviyeye taşımıştı. Bu olay bize F birdeki o yenilik arayışıyla kuralların sınırlarını zorlama arasındaki ince çizgiyi ve perde arkasındaki lobi faaliyetlerinin, teknik tartışmaların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi.
Özetlersek, F I A'nın bu hamlesi McLaren'a ciddi bir darbe vurdu, önemli bir avantajını elinden aldı. Red Bull ise stratejik bir üstünlük sağlamış oldu. Peki, sence bundan sonra ne olur? Belki de üzerinde düşünmemiz gereken asıl soru şu. Mclaren mühendisleri şimdi oturup yeni kurallara tamamen uygun ama yine de benzer bir aerodinamik fayda sağlayacak başka bir esneme yöntemi, başka bir gri alan bulup bu teknoloji savaşını yeniden başlatabilir mi?
Hmm, ilginç bir soru. F bir bu. Her an her şey olabilir.
Yoksa Red Bull bu hamleyle avantajı kalıcı olarak mı ele geçirdi? Bu olay F birde zaferin sadece damalı bayrakta değil, bazen teknik toplantı odalarında, kural kitaplarının o küçük detaylarında da kazanılabileceğini bir kez daha göstermiyor mu sence de?